Gençler merhaba. ESE113 Pre-Quiz videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jant çizeceğiz. Yani Pre-Quiz'de bu sorulmuş. Şeklimiz böyle. O halde hemen direkt başlayalım. Right plane'den başlıyorum. İsterseniz siz front plane ya da top plane'den de başlayabilirsiniz. Zaten izometrik yapılması gerektiğini söylenmedi. O halde hemen başlayalım. Elips şeklini şuradan aratıyorum hemen. Bize yani elips şeklini kullanacağız yoğunlukla bu sorumuzda. O halde şöyle hemen belirledik. Buraya 10 demiş. Hemen bunu böyle 10'u yapıştıralım. Sonra bunu merkeze koyalım. Şöyle bu nokta ve bu nokta, orijindeki noktayı seçtik. Vertical dedik. Şu iki noktaya horizontal diyelim. Ne olur ne olmaz. Bazen horizontal olmayabilir. Ardından şuradan şuraya bir tane line çekiyorum. For construction diyor. Bunu for construction dedikten sonra şuradan direkt kesiyorum. Çünkü işimiz yok. Sonra yaklaşık şöyle. Sonra böyle. Sonra buradan bitirdim. Sonra tekrardan böyle eğik çizgi. Sonra böyle şekilde yaptım. Kaydettik. Ardından buradan buraya bir 129'luk bir mesafemiz var. Bunu dedikten sonra şöyle hemen orijinden de bir construction line'ı çekelim. Şöyle upuzun, çünkü o bize sonradan çok çok lazım olacak. Ardından burada da bir tane elipsimiz var. Hemen buraya tekrardan ELL yazıyorum. Elips çıkıyor. Şöyle bir saniye, tam olmadı. Yanlışlıkla tıkladım. Elips dedik. Şöyle ortaya çıkardık. Şöyle buraya yapıştırdık. Bunu da buraya yapıştırdık. İkisini birbirine horizontal diyorum. Vertical değil, horizontal olacak. Aynen. Ardından buradan buraya 11 mesafemiz var. Sonra bu elipsten şu tepesine mi? Aynen. Şöyle 6 mesafesi var. Buradan buraya 14 mesafe var. Sonra bir tane daha eksik. O da nedir? 7. Bu da buradan buraya olan mesafesi. 7. Tabi şimdi şu tarafa da söylememiz gerek.
Tam olarak böyle değil. Aslında şöyle getirtsek yeterli. Aynen. Şimdi neyimiz eksik? Neden böyle çok oynuyor? Mesela buna vertical dememiz lazım. Hala neden sorun? Nerede sorunumuz var? Şöyle aynen. Şuradan şuraya olan bir 70 uzunluk var. Burada halen bir underdefined'lık var. Tamam. Bunu da böyle çözeceğiz. 7 dedik. Şimdi bu kısım tamam. Tepe kısmı tamam. Şimdi geçiyorum alt kısmına. Bu da yaklaşık şurada bir yerde. Bunu da şöyle başlamak istiyorum. Şöyle. Yaklaşık bir şey çiziyorum. Böyle. Sonra elipsi koyacağım. Şimdi öncelikle şunu bir böyle bir yukarıya biraz daha taşıyalım. Şöyle. Çok alçak çizdim çünkü. Şimdi buradan buraya 10 mesafemiz olacak. Sonra uzunluk olarak ne verdi bize? 63. Neden 10 diye soruyorsanız eğer, o şeyle alakalı. Bize soldaki view'da, yani section zaten bize sağa doğru section view vermiş, tamam. Soldaki o çemberin, o jantın bitmiş hali orada bize çap 20 dedi. O oradan çıkıyor kısacası. Şimdi buna 63 dedikten sonra elipsimizi tekrardan çizelim. Elips dedik. Şöyle dedik. Bakın dediğim gibi bazen öyle istediğimiz gibi tek de böyle horizontal çıkmıyor. Hemen böyle dedikten sonra halletmiş oluruz. Ardından şuraya coincident dedik. Buradan buraya da coincident dedik. Şimdi şuradan şuraya bir 4 mesafemiz var. Şunu biraz şöyle çekelim buraya.
Şöyle. Ardından şuradan şuraya bir 5.25 mesafesi var. Aynısını şuraya da yapalım. 5.25. Sonra buradan buraya olan bir şöyle buraya ben 1 vermişim. Ben de diyorum ki neden bu kadar alçak? Şöyle 1 değil 10 olacak. Tekrardan yukarı kaldırmamız gerekecek bunu. Şöyle. Tamam. Sonra asıl tekrar şu konumuza gelelim. Buradan buraya 24. Aynı şekilde diğer tarafa da yapıyoruz. 24. Daha doğrusu 24,5. Aynen, pardon. 24,5. Burası da 24,5. Kaydettik. Ardından buradan buraya 14 dimension'ı verdik. Şuradan şuraya olan 31,5 verdik. Ortalansın diye. Şöyle ortada olsun diye. Tabi henüz vertical da demedik. Şöyle vertical dedik mi o da tamam. Şimdi bunun bir de bir neyi eksik kaldı? Ona hemen bakalım. Şimdi buradaki problemimiz ne? Onu hemen bir öğrenelim. Tamam. Tam yüksekliği. Orada bir tane 35'i unuttuk. Şuradan şuraya 35 olacak. Peki bunu yaptıktan sonra aslında sorumuzun çoğu tamamıyla bitmiş oldu. Şimdi sağ köşeye gidiyorum. Sağ köşede aratma tuşunda Revolve diyorum. Revolve Boss Base. Şimdi Axis of Revolution. Bizim Axis of Revolution şu kısım, şu construction line'ımız. Bunu seçtim. Şu an hiçbir şey olmadı çünkü hala konturları seçmedim. Alanları seçmedim. Buradaki alanı seçtim. Buradaki alanı seçtim. Görüyorsunuz hemen bir tekerlek, yani daha doğrusu jant oluştu gibi gözüküyor. Ama henüz bitmedi. Şu alt kısmını da seçtikten sonra şöyle şu tam nokta oluşmadı nedense hemen bir bakalım.
Şurayı kesmemiz lazım galiba. Şurayı bir keselim. Olması gerektiği gibi yapalım. Şöyle. Bakın. Deliğimiz neden oluşmadı? Ona bir bakalım. Tekrardan girdim. Revolve dedim. Axis of Revolution. Bu sefer oluştu. Evet. Şimdi gelelim şu içindeki çubuklara. Onlar da gayet basit. Hemen CTRL 1 basıyorum. Front plane'e geçtim. Ardından front plane'de işime devam ediyorum. Şimdi şuradan bir tane bir tam olmadı. Yardımcı eleman olarak construction line çizeceğim. Tabii ki tutturursak bir şekilde. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra arc seçiyorum. Center point arc. Şurada herhangi bir nokta, şu merkezde değil. Asla bu tepeye yerleştirmeyin noktayı. Şuradan şöyle çevire çevire şuradaki noktaya kadar. Sonra bir dimension veriyoruz. Burası 70, çapı 78 olan, aynı zamanda şu mesafesi de 78 verdi bize. Ve bunun ile aynı hizada, aynı horizontal line'da. Şimdi bunu bir for construction diyelim. Şimdi bize dedi ki bu çubuğun kalınlığı 12 12 olacak. Bu çubuğun kalınlığı 12 12 olacaksa aynı zamanda şöyle buradan buraya 72 olacak. Buradan şöyle, buradan şöyle buraya ekledim yine. Bu tabi bu sefer 81 olacak. 81 değil daha doğrusu.
Orta noktamız 6.84 olacak. Şöyle. Şimdi aslında mevzu bitti. Sadece şu sağ köşeye tekrardan tıklıyorum. Daha doğrusu pattern yazayım, direkt çıkar. Circle Sketch Pattern diyoruz. Zaten 4 seçili. Şu an sadece şu noktaları seçiyorum. Bakın, gördünüz mü? Şöyle buraya, buraya, buraya kendi otomatikman koydu. Kaydettik. Ardından şu nokta, şu nokta ile horizontal diyorum. Şu nokta ile şu noktaya mesafesini verdim. Ardından hepsi fully defined olduğunu da görmüş oldunuz. Hemen bir bakalım. Şöyle bakın. Eksi yok, eksi yok. Burada da fully defined diyor. Sıkıntı yok bu halde. Şimdi extrude diyorum. Extrude dedikten sonra kalınlığımızın 12 olduğunu biliyoruz. Bize vermiş. Şöyle bakın. Şimdi tam istediğimiz gibi seçmedi nedense, bir saniye. Neden seçmedi? Çünkü şöyle bir hata yapmış oldum. Daha doğrusu bir eksiklik var. Şöyle şu kısımları kapatmamız gerekiyor. Şöyle buradan böyle kapattık. Bir de buraya getirdiğim mi burayı da kapatmış olduk. Kapalı alan oluşturmamız gerekiyor extrude yaparken her zaman. Şöyle tekrardan sketch'e girdik. Aslında direkt fully defined olması gerekiyor. Neden olmadı onu bilmiyorum. Şöyle geri gidelim biraz. Buraya kadar geri gittik. Belki tam noktaya yerleştiremedim. Şu noktayı seçtim. Bu noktaya kadar. Fully defined oldu mu? Oldu. Tekrardan circle seçtim. Bu noktaya gittim. Buraya seçtim. Fully defined oldu. Şimdi tekrardan sketch'in içine giriyorum. Kaydettikten sonra sketch'e girdim. Extrude diyorum. Extrude olarak da 12 seçtim. Şöyle select contours diyorum. Bu. Bu. Hayır, burası değil. Tam zıtını seçiyor nedense. Şurası olacak ya. Aynen. Şimdi oldu. Şöyle. Ama tam bakın bizim plane'imizin üstünde oluyor. O halde blind değil mid plane diyoruz. Aynı zamanda kalınlığımız 12.
Şöyle. Şu önden olan görüntüsü. Görüyorsunuz bak bu aynı hizahta böyle. Resimdeki gibi. Bir de izometriyi de böyle olurdu. Şayet. Bakın şöyle tam ortada oluyor. Eşit mesafede. Pre-quiz'in çözümü de bu şekilde.